Merhaba arkadaşlar, herkese günaydın. Daha yeni uyandım. Uyanır uyanmaz Polat bana odaya girdim, dedi ki bugün annemin doğum günü dedi. Annemin doğum günü kutlayacağım mı dedi. Ben de kutlamayacağım dedim. Polat dedi ki nasıl ya kutlamıyorsun dedi. Şimdi Salih ablanız da kutlamayacak bilecek. Ben şimdi kamerayı gizli bir yere koyacağım. Salih'i çağırttıracağım. Doğum günü kutlamıyoruz diye ona şaka yapacağız arkadaşlar. Salih ablanızın tepkisini öğreneceğiz. Ondan sonra ben, Polat, Betül dışarı çıkacağız. Ona pasta alacağız.
Pasta hediye.
Hediye alacağız. Ondan sonra eve geldikten sonra Salih dışarı çıkacak. O dışarı çıkarken ben eve gideceğim, pastayı sokacağım. Yani pastayı eve girdiğimi görmesin diye. Ondan sonra gizli gizli hazırlayacağız sofrayı. Bakalım sürpriz neler olacak, hep beraber göreceğiz. Videodan ayrılmayın arkadaşlar. Salih ablanızın tepkileri çok komik. Videodan ayrılmayın.
Manyak mısınız siz? Lan sizi 9 ay karnımda taşıdım lan. 40 yaşında değilim. Nerede 40 yaşındayım?
Tamam.
Tamam kutlamayın ya.
Ya kutlama istemiyorum.
Size tuh. Yazıklar olsun size.
Arkadaşlar telefonu sabitledim. Koltuğun arkasına koydum.
Anne.
Hiçbir şey olmamış.
Anne.
Anne.
Ne yapıyorsun?
Valla kahvaltı hazırlıyorum size Polat. Sen ne yapıyorsun?
Tabii. Ne yapıyorsun?
Kahvaltı.
Çocuklar bir şey söyledi. Bugün doğum günü.
Evet.
Evet. Ama
Kutlamayacağız.
Nasıl?
kutlamayacağız.
Kutlamayacağız.
Manyak mısınız siz?
İstemiyoruz kutlamak.
Kutlamak istemiyoruz.
Lan sizi 9 ay karnımda taşıdım lan. Sizin bütün doğum günlerinizi kutladım. Bana bir doğum günümü çok mu görüyorsunuz?
Tamam da 40 yaşına gelmişsin. Bu saatten
40 yaşında değilim. Nerede 40 yaşındayım?
Tamam 37 30.
40 değilim. Sen 42 yaşındasın, ben 37.
Tamam 37.
Ama ne hikmetse her sene 40 yaşındayım, 40 yaşındayım diyorsun insanlara.
Tamam da bu ya o ağız alışkanlığı.
Ağız alışkanlığı değil, yaşlanmak istemiyorsun.
Çocuk musun sen?
Evet çocuğum.
Kutlamıyorum doğum günümü ya.
Çocukluğumu yaşıyorum.
Ya ne çocuğu?
Hakkımı helal etmiyorum sana.
Bana lan.
Hakkımı helal etmiyorum.
Kutlamıyorum doğum gününü ya. Ne yapacaksın doğum günü kutlayıp da?
Puh size yazıklar olsun. Yazıklar olsun size ya. Ben gidiyorum ya.
Nereye?
Adı tam
Arkadaşım gelmiş.
Nereye?
Ne var?
Kutlamak istemiyorum.
Ay tamam kutlamayın ya.
Ya kutlama istemiyoruz.
Size puh. Yazıklar olsun size.
Ya.
Ay yemin ediyorum. Hadi gidin kahvaltınızı da kendiniz hazırlayın. Hadi ben çıkıyorum dışarıya. Hadi kendi kendime kutlayacağım dışarıda.
Arkadaşlar.
Besle büyüt. Bu yaşa getir. Doğum günümü kutlamıyorlar. Ben gidiyorum, ne haliniz varsa görsün.
Salih ablanız evi terk ediyor arkadaşlar. Annenize çok güzel bir sürpriz yapacağız, tamam mı? Fatma diye arkadaşı gelmiş arkadaşlar. Oraya gidecek.
Reziller, kepazeler.
Biz şimdi üçümüz dışarı çıktık. Salih ablanıza pasta alacağız, hediye alacağız. Ondan sonra evin arkasından girip pastaları hazırlayacağız. Salih ablanız benden bir şey istiyordu. Size göstermeyeceğim.
Evde göstereceğiz.
İzleyin. Evde göstereceğiz. Ben bir şey alacağız.
Baba bak, annemin çok istediği şey.
Evet, onu alacağız. Onu alacağız kızım. Arkadaşlar hediye aldım. Hediye burada. Evde göstereceğim. Şimdi Betül annesine hediye alacak. Sonra Polat hediye alacak. Hepsini evde göstereceğiz. Bizden ayrılmayın. Evet arkadaşlar, şimdi pasta almaya geldik. Hediyeleri aldık. Ama Betül hediyeyi beğenemedi. İstediği bir şey vardı.
Aynen bu üçün.
Bulamadık. O üçümüzün olacak. O hediye üçümüzün olacak. Tamam mı? Evet, pastacıya geldik arkadaşlar. Arkadaşlar hangi pasta olsun? Arkadaşlar evin oraya gelmek üzereyiz. Az kaldı. Şimdi Betül annesini dışarı çağıracak. Biz de arka balkondan gireceğiz arkadaşlar. Anne beni parka götür diyecek. Tamam mı? O parka, annen onu parka götürecek.
Annem götürecek mi?
Annem parktan gelene kadar biz de malzemeleri hazırlayacağız. Tamam mı? Hadi. Arkadaşlar eve girmek üzereyiz. Ev burada. Şimdi yavaş yavaş Salih ablamız içeride odada. Arkadaşlar arkadan gireceğiz. Polat bekle. Sana malzemeleri vereceğim, tamam mı?
Tamam.
Ben saklayacağım. Gel.
Anne anne.
Gel.
Anne beni parka götür.
Baban nerede kız?
Babam gelmedi.
Tamam geliyorum.
Arkadaşlar arka balkondan giriyorum şu an. Evdeyim arkadaşlar. Şimdi malzemeleri hazırlıyorum. Onlar parktan gelene kadar ben malzemeleri hazırlayacağım. Arkadaşlar Salih abimiz Betül'ü parka götürdü. Polat geri geldi planladığımız gibi. Şimdi ben masayı hazırlıyorum arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak, hep beraber izliyoruz. Anneni ara. Anne de acil eve gel. Karnım acıktı diyeceksin. Eve gel diyeceksin, tamam mı?
Evet. Anne.
Efendim?
Eve gelsene, çok acıktım.
Oğlum baban dışarıda yedirmedi mi sana?
Anne yok ya, eve gelsene, çok acıktım ya, hadi gel.
Ama ben Betül'ü parka getirdim. Parkta oynuyor. Betül gelmez ki şimdi.
Ana getir işte ya, çok açım ben, gel eve.
Tamam hadi geliyoruz.
Evet arkadaşlar, Salih ablanız geliyor. Şimdi kapıyı kapatacağım. Eve gelecek, bizi arayacak. Birdenbire kapıyı açacak. Biz odadayız. Gel, gel. Vallahi geldi. Vallahi geldi. Yak, yak. Odaya git, odaya git, odaya git. Odaya git, odaya git. Yak, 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 yak.
Çakmak nerede?
Yak, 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 yak. Tut, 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 tut.
Çok yok, geldiler, kapının önündeler.
Kapıyı kapat, kapıyı kapat, kapıyı kapat, kapıyı kapat. Kapıyı kapat.
Kapattım.
Oğlum yanmıyor. Kapıyı kapat. Arkadaşlar hadi, hadi, hadi. Çok heyecanlı. Hadi.
Hadi gel Salih, geçelim içeri. Televizyon falan izleyip canım sıkıldı.
İyi ki doğdun Saliha. İyi ki doğdun, doğdun Saliha. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Ay bana sürpriz yapmışlar.
İyi ki doğdun Saliha. Evet, yeni yaşın hayırlı uğurlu olsun Saliha.
Yaşımı da yazmış oraya.
Hazır mısın?
Evet.
Üflüyor musun?
Evet.
Evet.
Geç Betül.
Tuttum.
O zaman ailecek üfleyin o zaman. Hep beraber.
Tamam.
3, 2, 1 üfle. Vay, happy birthday, birthday.
37 yaşına girdi anne.
Happy birthday, birthday.
İstanbul'lardan hediye aldım getirdim. Bakın ne almışsın bana.
Evet.
Ay teşekkür ederim.
Rica ederim.
Utanmadım yani.
Evet.
Ay teşekkür ederim.
Oh.
Şimdi arkadaşlar Polat, Betül ve benim hediyem. Şimdi Fatma kamerayı tutsun. Üçümüzün hediyesi bu. Betül, ben.
Tamam.
Dokunun, dokun.
Tut, tut, dokun. Dokun.
3, 2.
Bekle, hayır. Ne sence?
Ne bileyim ne bu?
Koklamak istiyoruz, koklama ama.
Koklayabilir miyim?
Kokla.
3.
Lan yaprak kokuyor lan.
Aç gözlerini. Aç gözlerini.
Aç bakayım. Sana üçümüzün hediyesi bu.
Sarma aldık sana.
Ya dalga mı geçiyorsunuz ya?
Evet, yaprak sarması yap bize.
Böyle hediye mi olur?
Evet, yaprak sarması.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Betül. Şimdi gerçek hediye verelim. Tamam arkadaşlar.
Gözümü kapatayım mı?
Arkadaşlar geliyoruz. Betül'ün, benim, Polat'ın hediyesi. Salih ablamız bunu çok istemişti. Önce tahmin edeceksin. Tut, dokun, dokun.
Dokun sadece bir.
Nerede?
Ama açma sakın gözlerini.
Dokun.
Kokla yine.
Önce dokun.
Ay. Neyle koklayayım kutunu?
Açsın artık ya.
Tamam.
İnsan.
Hayır, açmasın ya. Heyecan olsun biraz.
Ama açmak istiyorum, kalbim duracak yoksa bomba mı ne bu?
Hayır. Hayır, önce tahmin alacaksın.
Bir eşya mı?
Bir eşya ama...
Evet, eşya, mutfak şey.
Mutfak eşyası. Ne olabilir ki? Kahve makinem var, her
Açsın artık
Tamam,
şeyim var.
ya.
gözünü aç.
Aç. Aç, hadi aç.
Şimdi tahmin et.
Açma.
Vallahi her şeyim var. Ne? Ben de bilmiyorum. Tencere mi yoksa?
Çok istediğin şey aldık. Ay. Çok istediğin şey.
Abi pahalı bir de ha.
Hayır dur dur. Sen gözlerini kapat. Hayır aç Polat. Aç. Bir dakika önce göstereyim. Bir dakika arkadaşlar yakından görün.
Ne bu ya?
Hadi ben sayayım açsın.
Ya bu ne?
3, 2, aç.
3, 2, 1 aç.
Baharatlı.
Ay bunu istiyordum hep.
Evet, bana da söylemiştin.
Ay teşekkür
İstiyoruz değil mi Fatma abla?
Ben seni yiyeceğim.
ediyorum. Vallahi bunu çok istiyordum baharatlarımı koymak için.
Bak burada şeyleri de var.
Ay teşekkür ederim.
Aç çıkart.
Ne? Tamam.
Evet.
Evet.
Ben bilmiyorum ki.
Nasıl?
Çok güzel.
Betül sana normalde terlik alacaktı.
Başka hediyeniz var mı? Çok sevdim hediyeleri.
Yok. Yok.
Ya hediye gelsin.
Bulamadık. Bulamadık. Sana göre modelini bulamadık sen istediğin tarzda.
Hoş geldiniz.
Arkadaşlar Salih ablanız doğum gününü şu an canlı yayında kutluyor.
Kaç kişi var?
Daha yeni keşfedebildim.
3 kişi. Kimler gelmiş? İrem gelmiş.
Ay ekranlara tıklayın.
Süheyla gelmiş.
Ekranlara tıklayın.
Evet.
Bunlar değiştirsin.
Arkadaşlar canlı yayınımıza hoş geldiniz.
Sude kumanda. Yayını yükseltin yayını.
Arkadaşlar canlı yayına gelenleri çekiyorum şu an, haberiniz olsun.
Evet yayında tıklayın.
Sen içinde gelmiyor ya.
Kimler gelmiş?
Tıklayın.
Ben geldim. Aysu gelmiş. Kaç kişiyiz?
Kumanda yok.
7 kişiyiz ya.
Ya ekranlara tıklasanıza. Aa, kumandayı getir.
Beni de çek. Aysu seni çekiyorum şu an. Kendini YouTube'dan izlersin. Kesinlikle izleyeceğim YouTube videosunu. Tamam Aysu bak yazdım.
Bakın YouTube'a çekiyoruz bu videoyu. YouTube'a. YouTube'da izlersiniz.
YouTube videosunu izleyeceksin Aysu.
Şimdi
Kimler geldi? Aslin. Aslin seni de çektim. Seni de çektim Aslin.
Bunu da Sude'ye götürsene.
J6 Hira seni de çektim. Şu an YouTube'da isminiz çıkacak. Hadi. Ben Melih. Sen de YouTube'dan izlersin. En son
Videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir video oldu. Başı harika.
Salih ablamıza çok güzel bir sürpriz doğum günü yaptık. Kutlamayacağız diye yaptık. Videonun başı komik, çok heyecanlı.
Evet.
Salih ablamız doğum günü kutlamayacağımızı biliyordu. Ama biz ona sürpriz bir doğum günü yaptık. Dışarı çıkarttık. Kapıdan girince çok şaşırdı.
Ay teşekkür ediyorum kocacığım.
Onlara bakıyoruz. İkra burada selamünaleyküm demiş.
Ne oldu?
Abone olun wow Aysu.
Alacağım mı?
Arkadaşlar eğlenmeye devam ediyoruz. Siz de izlemeye devam edin.
Ya güzel bir şey.
Fenomen Ailesi kanalına abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Çok güzel bir video oldu.
Allah'a emanet olun. Bay bay.